Bir kuş minişin hayatı. İyi seyirler. Hmm. Herkese günaydın. Kendime bakayım. Ne kadar güzelim. Aslında güzel değilim. Rengim solmuş. Elimi yüzümü yıkarsam yeter. Kapattım çeşmeyi de. Kaşındı. Bugün hangi çantayı alsam? Çünkü meyve toplayacağım bugün. Kahvaltımı yapacağım sonra. Moru alacağım. Zaten moru yeni almıştım. Çok da merak ediyordum. Nasıl bir çanta diye. Muhtemelen güzeldir. Her şeyi sığardır muhtemelen. Ama bilmiyoruz tam olarak. Hmm, ezogelin çorbası. Bitirdikten beş dakika sonra. Ah, keşke bir tane daha olsaydı. Şimdi diyeceksiniz ki sabah sabah ezogelin mi içilir? E tek ezogelin var. Bana ne yani? Bana ne dedim ben? Ne yapabilirim? Tek ezogelin var. Köy öyle lüks bir ev değil yani. Kahvaltımı da yaptığıma göre artık çıkabilirim. Geldim. Bakın şu meyvelere. Ne kadar tatlılar. Bunu aldım. Bunu da aldım. İki tanesini de aldım. Muhteşem bir bitiş. Hmm, çiçekler ne güzel kokuyormuş. Yakında onları da toplamayı düşünüyordum zaten. Sokak kedisi. Çok tatlıymış. Sokak kedisini gördüm. Orada bir tane sokak kedisi vardı da. Geldim. Ben iki dakika şuraya koyacağım. Of, bugün çok yoruldum. Acaba şimdi ne yapabilirim? Gerçekten biraz kestirmek istiyorum. Ama ilk önce meyvelerin tadına bakacağım. Ne geldi? Havuç tadı gibi olan gelmiş.
Of, çok güzeldi. Neyse, yarın pankek yap cupcake yapacağım. Onun için kullanacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Artık uyuma saatim geldi. Böyle videoların devamının gelmesi istiyor musunuz? Like atıp abone olun. Görüşürüz. Oh, çok yoruldum.